The English version of the recipe will be in the description box.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evde pırasa var ve hep aynı yemeği yapmaktan sıkıldıysanız, işte size çok pratik, farklı bir tarif. Üstelik yoğurma derdi olmadan yapımının kolaylığına inanamayacağınız çok lezzetli mısır unlu pırasa böreği tarifim. İlk olarak tenceremize bir çay bardağı kadar zeytinyağımızı alalım ve minik minik doğradığımız bir kilogram pırasamızı ekleyip kavurmaya başlayalım. Kavrulan pırasalarımıza bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ekleyip bir tur daha karıştırdıktan sonra altını kapatalım. iki yüz gram tereyağımızı erittikten sonra yarım su bardağı sıvı yağımızı ekleyip tepsimizi yağlayalım. Mısır unumuzu elimizle tepsimizde hiç boşluk kalmayacak şekilde serpelim. Yağımızdan bolca serpelim. İkinci kat olarak yağımızın üzerine tekrar mısır unu serpelim. Ve yine yağımızdan serpelim. Üçüncü kat olarak tekrar mısır unumuzu serpelim. Ve yine yağımızdan serpeleyelim. Pırasalı harcımızı tüm tepsiyi kaplayacak şekilde döşeyelim. beş yemek kaşığı kadar yoğurdumuzun içine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip çırpalım ve pırasalarımızın üzerine gezdirelim. Tekrar yağımızdan serpelim ve yine yoğurdumuzun üzerini kaplayacak şekilde mısır unu serpelim.
Tekrar yağ ve tekrar un. Toplamda yağ un işlemimizi üç kez alta, üç kez de üste uyguluyoruz. Son katımızda yağladıktan sonra önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırınımızda üzeri kızarana dek pişiriyoruz. Sofralarına değişiklik katmak isteyenler için harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.